Cemaatimiz, işte dünya hayatımız bu şekilde, yani şöyle gözümüzün önüne getirdiğinde hani böyle bir an varsın, bir an yoksun yani işte yani hepimiz bu şekilde, yani sadece biz gidenleri yolcu ederken böyle değil işte, hepimiz, her, hepimiz için aynı durum geçerli. Dolayısıyla yani hani değil ya, unzuru bi'aynil itibar fa'tebiru ya ulil absar. Şöyle baktığımız zaman ibret nazarıyla bakalım. Yani hani derler ya, bir musibet bin nasihate bedel. Şöyle musibetleri yaşadığımızda en azından kendimiz için bir ders çıkaralım, bir ibret alalım. Yani biz de bugün varın, varız, yarın yokuz. Yani hepimiz için e, geçerli. Cenab-ı Allah öyle buyuruyor, Estaizu billah. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her canlı ölümü tadacaktır. Evet. Ve Peygamber Efendimiz de yani sürekli bunu telkin etmiş. Hatta özellikle yani her hafta Peygamberimiz mezara gider, ziyaret eder ve teşvik de etmiş. Yani uzkuru hâzimel lezzat. Yani bütün e, sevinçleri, sevgileri bitiren işte ölümü hatırlayın. Yani cemaat-i Müslümin bu arada cenaze namazına evet başlayacağız. Gideceğiz. Güleç kardeşimizi namazını kılacağız inşallah. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, sabi niyetine.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Sabi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Sabiye niyetine.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aziz cemaat-ı Müslümin, bugün aramızdan ayrılan ve ahirete intikal eden kardeşlerimizle dünyalık ve ahiretlik olarak haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Cenab-ı Allah şehadetinizi ve şehadetinizi kabul ve karin eylesin inşallah. Ve bu merhumların ruhu için, cümlemizin geçmişlerin ervahı için, Allah rızası için. El Fatiha. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun ve başınız sağ olsun. Tamam. Allah.
Bismillahi ve billahi ala milleti Resulillah. Ve ma zâdehum illa imanen ve teslima. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bu bayram günlerinde sevincimizi yasa boğan bir olay yaşadık. Hepimizin başı sağ olsun. Anne ve babalarını, çocuklarını çıkmış olduğu bu ulvi yolculuğunda Yüce Mevlam hayırlı ve mübarek eylesin. Bizlerden bir hak helalliği ve hüsnü şahitlik talep ettiğini biliyorsunuz. O hal olarak başta Zeynel abimizi ve az önce defnettiğimiz yakın ailesini, çocuklarını, eşini tanıyanlarınız ve bilenleriniz olarak dünya hayatında, kemal-i sıhhatinde iyi bir Müslüman, iyi bir komşu, iyi bir arkadaş olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Allah rızası için şahitlik eder misiniz? O halde ahirete taalluk eden maddi manevi, dünyevi, uhrevi, komşuluk ve varsa özellikle kul haklarınızı helal ediniz. Yüce Mevlam rızası ile tekrardan haklarınızı helal ediniz. Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhu için, ay kardeşimizin ve çocuklarının ruhları için, hasaten Allah rızası için El Fatiha.
Allah rahmet eylesin.